Dünyanın en izole ülkesi olan Kuzey Kore, kendisini dış dünyaya göstermek istediği gibi sunmaya çalışıyor. Ancak bu sefer Kuzey Korelilerin gerçekte nasıl yaşadıklarını görmek için bu sansür tiyatrosunun arkasına bir göz atmak istiyoruz. Kuzey Kore'ye ait bazı fotoğrafları topladık. Bazıları yasa dışı kabul ediliyor, bazılarına ise izin veriliyor ve bu fotoğraflarla ülkedeki insanların hayatlarına ışık tutabiliriz diye düşünüyoruz. Kuzey Kore'de yabancıların fotoğraf çekmesinin yasak olduğuna inanılıyor. Bu sadece bir varsayım. Ancak ülkede fotoğrafın sansürlendiği doğru. Fotoğraflar her zaman yetkililer tarafından inceleniyor ve en zararsız olanlar bile sıklıkla kaldırılıyor. Çünkü fotoğraflar Kuzey Kore'nin refahını ve mutlu yaşamını göstermeli. Yoksulluğun yer aldığı fotoğraflarsa bu yeryüzü cennetinde yasak içerik olarak gösteriliyor. Pyongyang'ın çimlerini biçen bir insandan daha zararsız çok az insan vardır. Ancak bu tür fotoğraflar Kuzey Kore sansürünü geçemiyor. Çünkü bu resimde yemek için ot yolan bir insan var. Bu başkentte yaşayan insanların bile ciddi açlık ve yoksulluk yaşadıkları anlamına geliyor. Açlık ve yetersiz beslenme fotoğrafçılıkta en tabu konulardan biri. Bu hiç şaşırtıcı değil. Birleşmiş Milletler'in dünyadaki gıda güvenliği ve beslenme durumu raporuna göre 2019'dan 2021'e kadar yaklaşık 11 milyon insan, yani Kuzey Kore nüfusunun %41'i gıda güvensizliği yaşamış. 5 yaşın altındaki Kuzey Koreli çocukların yaklaşık %28'inin yetersiz beslenme yüzünden boyları uzamıyor. Kuzey Kore'de yaşanan en trajik olaysa 1994 ile 98 yılları arasında yaşanmış. Bu 4 yılda ülkede 250 bin ile 300 bin kişinin açlıktan hayatını kaybettiği düşünülüyor. Başkent Pyongyang'da çok sayıda apartman ve yüksek bina olmasına rağmen çoğu daire boş. Dolu olanlarda da ısıtma ve elektrik bulunmuyor. Hatta ülke genelinde elektrik kesintileri çok yaygın ve her elektrik kesildiğinde hükümet bunun Amerikan ambargosu olduğunu dile getiriyor. Fotoğraf konusundaysa ülke yetkilileri gelen fotoğrafçıları genelde gençler bilgisayar kullanırken fotoğraflanmalarını istiyor. Fakat çoğu zaman elektrik olmadığı ve internetin ise sadece bilim insanlarının erişimine açık olduğu için ortaya böyle komik ve tuhaf fotoğraflar çıkıyor. Kuzey Kore'de çocuk olmak hiç kolay değil. Birçok çocuk ebeveynlerine yardım etmek için çalışmak zorunda. Fakir bir ülkede bu gibi durumlar şaşırtıcı değil maalesef.
Ancak çocukları ağır işlerde çalıştırmak bugün çocuk hakları bildirgesini ihlal etmek anlamına geliyor. Demiryolu inşa etmek için ağır taş taşımak ve günde 10 saat çalışmak mutlu bir çocukluk demek değil ve bu çocuklar devlete ücretsiz hizmet ediyorlar. Tüm bu gerçekliği gözler önüne seren fotoğraflarsa Kuzey Kore yönetimi tarafından yasaklanıyor. Sıradaki fotoğraf Kuzey Kore propagandasını tamamlarken bir yandan da perdenin ardındaki insanların o kadar parlak olmayan hayatlarını gözler önüne seriyor. Bizden bugünlük bu kadar. Yorumlar kısmından Kuzey Kore hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz.